Kolay gelsin.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun. Ketenli köyünde dolaşırken, Rize Ketenli köyünde, hani dıştan bakınca biraz zor gibi görünen bir hadisenin burada inanılmayacak bir
Allah
Konağı konağı.
manzara şeklinde gerçekleştiğini görüyoruz ama. Çalışıyorsunuz.
Çalışıyoruz.
Allah kolaylık versin.
Sağ ol.
İsim sizin?
Ben ismim Ahmet. Ahmet Altınsu.
Ahmet amca.
Ahmet. Ha.
Yaş kaç?
Yaş 89. 89.
Bir sene sonra 90.
90. Bir.
Yardım eyle, onu 80'de için.
Ha, onu sen oraya yemek hele, sen oraya yemek hele.
Onda.
Bu ne iş bu yaptığınız iş?
Bu fasulye yetişmiş, alıp çorba yapacağız.
Ramazan'da.
He, Ramazan'da.
Niyetli misiniz?
O elbette.
89 yaşında.
He tamam. 89 yaşında.
Allah kabul etsin.
Amin. Amin.
Zorlamıyor mu bu yaşta?
Yok, zorlanmıyorum. Zorlanacak o şey etmem. 8 defa ameliyat olmuşum ben.
Aslında yuvalar başka.
8 defa.
Maşallah dinç görünüyorsunuz ama.
Hem beyinden 2 defa ameliyat olmuşum.
Allah acil şifalar versin.
Amin.
Eşiniz mi?
Eşimize. Ama bu benden daha düşkün. Ben daha diri. Daha iyiyim yani.
Nasıl, hanımefendi size mi düşkün yoksa size nazaran daha mı?
O bir yaş bir yaş.
Yok, bu bize nezeren değil, bize nezeren düşkün. Mesela zaten bu da yaşı 88.
Şey kalmış o. Ha bu satar içer, ha bu satar bu kes.
88.
88.
Size göre düşkün.
Ya bize göre düşkün.
Anne o kadar dinç değil mi?
Yok değil.
Bütün işi o yapıyor, siz sadece muhabbet ediyor.
Yok, yapmıyor, yapmıyor şimdi size gösteriş olarak yapayım.
Ha bizi gördü gösteriş olsun diye mi çalışıyor? Onun haricinde işleri size sen kendin mi yapıyorsun Ahmet amca?
Ben yapmıyorum işte. Biz böyle hazır yemek. O bir tanesi benim oğlum. Bu ev onundur. Kimi buradan gelir bize, kimi biz geliriz oraya. Yemek, hizmetimiz ederler yani. Torunum.
Peki anne. Anne.
Kulaklar pek duymuyor.
Ha.
Duymuyor mu?
Ya.
Nasılsın?
Ha, iyi.
Allah iyilik versin. İsmin nedir?
Meryem.
Meryem anne.
Ha.
Yaş 88 dedi beyiniz, doğru mudur?
90 da o.
Kim 90, siz mi beyiniz mi?
92 yani bu da 90'dı. O ben iyi bilirim.
<laughs>
Yaşınızı niye küçük söylüyorsunuz Ahmet amca?
Ya kötü söylemiyorum. Bu şimdi o kafası tutmuyor da yok.
İki beyin ameliyatı olan kim?
Ben.
Meryem anne mi siz mi? E niye kafa böyle dönüyor olduğunda anneyi gösteriyorsun Ahmet amca?
Yaş itibariyle. Yaş.
Ya ufa sen de cebime gir, oldu.
<laughs> 90, yok 89.
90'mış işte yaş.
Ablaya 3, 4, 5 ay sonra 90'a gireceğim.
Kim 90 yaşında?
Ben.
Bir yaş mı küçük sizden?
Bu bir yaş küçük.
Anne, Meryem anne.
Ve 90.
Kaç yıllık evlisiniz anne?
Ve
20, 67, 68 sene evvel evlenmişim.
Anne, nasıl evlendiniz Ahmet amcayla?
hı, ben de.
Düğün ettik, evlendik.
Kaçırmadın mı?
Yok, kaçırma yok. Bizim bu şeylere kaçırma pek olmaz. Pek değil, çok seyrek olur.
Ha, onu sordu, kasıma yok.
Hı?
Kasıma yok.
Köyden dediler ki sen kaçırmışsın galiba Ahmet amcayı.
Öyle mi dediler?
Öyle dediler.
<laughs>
Var mı bunun aslı astarı? Sen kaç yaşında evlendin Ahmet amca?
Ya ben 22.
22.
22.
Yaş 90.
Yaş 90.
Ufak ufak kabul ettiriyor sana gerçekleri.
Evet.
89'du, 90'ı nihayetinde kabul ettik.
Hadi de yanlış diyorsun, yanlış.
Niye yanlış diyorum?
60
Olur mu ya? Mustafa'nın, benim doğumum Mustafa'nın doğumu var.
nihayetinde işin içine ahali de girince bu gel hele de.
Hangi 62'den bahsediyorsun? 54 sene, 55 sene ben oldu evleneli.
Gel.
Ha. 55 sene ben oldu evleneli. Sen ne 62?
Geçin yanına lütfen. Nasılsınız?
Ha? Teşekkür ederim, sağ olasın.
İyisiniz inşallah.
Çok şükür iyi olmaya çalışıyoruz. Daha da iyi olacağız inşallah.
Evet. Cep telefonu artık iple daha bir sağlam halini alıyor.
Bağladım düşmez. Getirdi.
Allah rahmet eylesin, benim üvey dedem kemer memer yok. İpin bir tanesini bulduğu zaman yandan bağlardı.
Beline bağlar.
Öyle bütün beli, ipi de harcamazdı bütün beline.
Tabii.
Yandan bağlardı. Yamalar mamalar hak getirir.
Tabii.
İsminiz?
Hikmet Kılıç.
Hikmet Bey, çok popüler bir dizi karakteri.
Güven mi?
Yani mi özendiniz de böyle içimizde pijamayla?
Pijamada değil de ona benzer işte.
Hafif gaffur modeli. Evet.
Ya Hikmet pantolonunu bağlayamıyorsun ya.
Bağlamışım ben fazla.
Evet. Yaş kaç sizin efendim?
70.
70.
70. İsim baktım çok mu beğenemedim yok çok mu genç gördün ihtiyar mı gördün?
Hayır, yandan müdahale edince ben de dedim ki ya
Ben biliyorum bunun hayatını biliyorum da 60 sene 67 sene.
dünkü adam nereden bilecek dedim. Meğer bilirmişsiniz yani. Topu topu aranızda 20 yaş var.
Tabii ya. Benim doğumum olduğu zaman bunun kaçıncı çocuğu?
Birinci.
Mustafa ne birinci? Mustafa o akşam doğdu.
Ha Mustafa doğdu, tamam tamam.
Ha. Mustafa doğdu. Mustafa kaç yaşındadır?
Bir Mustafa 60
Köyde vakit nasıl geçer? Köyde bir mevzu bulursunuz, iftarı da bulursunuz. Hatta bir bakmışsınız
61 diyemeyeceğim onu.
60'ı yok.
iftar derken anne de
60'tan üstü.
Ya 60'ta Mustafa kaçıncı
girer mevzuya.
O
çocuğu Mustafa?
Ben evlendiğimde senin kaçıncı çocuğun vardı?
akşam Mustafa doğmadı.
Benim birinci çocuğum var. Yok, ikinci çocuğum var. Mustafa mıydı? Ali miydi? Derken bir bakmış.
Mehmet Ali diye ben 50 kaç yaşında oldum Mehmet Ali?
Ali daha sonra Mehmet Ali de olabilir.
Ahmet Ali.
Hı.
Ahmet Ali'ye en son böyle böyle bir bakmışsınız. Ramazan ayı geçmiş. Bayram gelmiş. Hoş gelmiş. Efendim köylük yerde vakit nasıl geçer? Ahan da böyle geçer. Değil mi programları da taş çıkartır mı? Çıkartır. Kim kimi kaçırmış? Şimdi Meryem Hanım'ın Ahmet amcayı kaçırdığı konusunda
Onlar birbirleriyle anlaşarak Tatlı tatlı doğum yaptılar, evlendiler.
Lan bizde adam kaçırırlar mı adamı vururlar ya.
Benim duyduğun adı.
Nasıl kaçırır?
Aa bunun ablasıdır, bu bunun ablasıdır.
Benim ablam da kaçıracak onu oğlum öyle şey.
Bu bunun ablasıdır. Kaçırtmam diyor.
Bir program çekmeye geldik ama anladığım kadarıyla Ramazan bayramından sonra da biz buradayız. Acaba Meryem anne ile Ahmet amca nasıl evlendi? Anne siz nasıl evlendiniz? Kim kimi görmüş? Kim kimi istemiş?
Biz bir şey denedik daha, görme her gün görüyorduk birbirini.
Ben her şeye geldim. Ben teyzelerim vardı.
Evet.
Ha, tamam.
Yalnız 68 yıllık evlilikte benim,
78 tane, 68 olmaz. Onu nereden buldun 68'i?
68 olur mu?
68 olmaz, 78 tane tabii ya.
Ya ne dersin 78 olur mu? Kaç yaşındayım?
Hadi ne diyorsun Mustafa kaç yaşında? Mustafa 50, 60 yaşında oldu ya.
bu bir Karadeniz geleneğidir. Yaş önemli değil. 68 mi 78 mi şimdi?
78. 78.
78 diyor Ahmet amca.
Tabii 78 ya. 65 yaşında oğlu vardır ya. Ne? O da ikinci, üçüncü oğludur. İkinci, üçüncü oğludur. Benim doğumum vardı artık.
Mustafa mıydı?
Mustafa.
İlk çocuğu Mustafa'ydı.
İlk çocuğu değil, üçüncü çocuğu Mustafa.
İlk çocuğu Mustafa'ydı.
Hayır, hayır. İlk kaçıncı?
Az önce sen dedin ilk çocuğu Mustafa'ydı dedin.
Hayır. Değil. Üçüncü çocuğu, üçüncü müdür?
Çekirdek çitlemek gibi bir şey herhalde. Bunu da bir başladığını bırakamıyorsun.
Dördüncü çocuğu. Dördüncü çocuğu bak oğlum.
Üçüncü çocuğu dedin az önce. Ben de sana dedim birinci çocuğu.
Dördüncü çocuğu dedim. Hayır, dördüncü.
Mustafa'nın bir... İlk çocuğunun adı ne Ahmet amca?
Cevdet.
İkinciyi sonra.
İkinci.
Mustafa. Fikriye.
He.
Üçüncü.
Kızdı. Mustafa.
Ha.
Sen haklıymışsın. Üçüncü Mustafa'ymış.
Üçüncü Mustafa'ymış, doğru.
Evet, Ahmet amcanın üçüncü çocuğunun adı ne?
Müşerref yok, Müşerref yoktu.
Bunun cevabı minimum 4 dakika. Ondan sonra efendim bizim köylülerimiz neden dinç? Ne gam ne kesavet. Yok trafik gelmiş de bilmem ne olmuşmuş da o olmuşmuş da oraya yetişecekmişmiş. Hiç derdin değil. Buradaki en büyük dert Ahmet amcanın üçüncü çocuğunun adı Cevdet mi Mustafa mı? Aman bütün derdiniz bu olsun. Derdin en büyüğü buysa bu memlekette dert yok demektir.
Bir oğluyu da saymaydı.
Ya,
Bunu da de, bir oğluyu say.
bir süre sonra Karadeniz'de bir gelenektir.
Sen
Buyursunlar.
<laughs> Ama deli Mustafa da.
Ahali toplaşır. Bir kemençe gelene kadar sanki zannedersiniz ki kavga oluyor. Halbuki ortada bir şey yok. Ahmet amcanın birinci çocuğunun adı Cemal mi Mustafa mı? Bütün olay bundan ibaret.
Bak bir olay daha var. Bir olay daha.
Olayların ardı arkası gelmiyor.
Üçüncü, beşinci oğlu benim, beni hiç anmıyor. Ben hiç hesaba yokum. Ha bu dayımdı.
Doğru.
Siz hanımefendinin ablasısınız.
Doğru ablamdı.
Şimdi
Bu değil ablası, o bunun ablası.
Benim ablamdı da.
Sen bunun ablası mısın değilsin.
<laughs> Ramazan.
Sen bununla konuştun, sen de kafa.
ablanız yani.
Ulan bu...
O abim benim. Ha bugün Ramazan. Pardon ablam. Karıştırıyoruz bazen.
68 yıllık evlilikte yine bir geçim.
Gene duydun 68. Gene
78 iddialar da var. 78 yıllık evlilikte
78 olur mu hiç?
78'den aşağı yazarsan ben yani
78, 88. 10 sene o yaşına mıydım ben sen evlendim?
88 nasıl 88 diyorsun?
88 daha, 88, 89 yaşındayım ben.
aslında ortada bir şey yok.
10 senede bir şey olmaz ha ya.
68 olmaz ki.
Anlaşalım la. 5 seneye anlaşalım la.
Ama ben 10 yaşında mıydım ben sen evlendim?
Sen 10 yaşında evlenmiş olabilirsin.
Ha oğlum. <laughs>
Eğer 78 yıllık evlilerse 12 yaşında evlenmiş olmaları gerekir.
Yok.
Ama 22 yaşında evlendiğine göre 68 yıllık evliler.
Hayır, anam 11 yaşına evlenmişti. Aa sor anama. Anam 11 yaşına evlendi. Bu onun için böyle kurudu.
Ana sen kaç yaşında evlendin?
Ben de zaman 9 yaş.
Evet, iddialar değişik.
Ha.
Oğlu diyor ki anam 11 yaşında evlendi.
<laughs>
Ha bunu seyredenler hafif dumur olmuş.
Yalan, yalan diyemem.
Ya ne var mı?
Aa geldi büyük oğlum.
Buyurun buyurun buyurun. Çıkamıyoruz işin içinden.
Şoray Bey, ben doğrusunu diyeyim. Bunların hiçbiri doğrusunu söyleyemez.
Nihayet evet, gerçekler gün yüzüne çıkacak.
Ben diyeyim. Bunlar 70 yıllık evli.
70.
70 yıllık evlidirler. Ben 65 yaşındayım. Büyük oğlu benim.
Bak gördün mü?
Ha.
Cemal siz misiniz?
Cevdet, Cevdet.
Cevdet.
Ha Cevdet.
Cevdet ben.
Vay Cevdet abim neredesin ya?
Cevdet ben. Camiden şimdi geldik işte.
Allah ikindi mi okundu?
İkindi okundu, kıldık, geldik. Ha, amin.
Allah kabul etsin. Nasıl geçiyor Ramazan?
Ramazan iyi geçiyor. Ben de hiçbir şey geçmez Ramazan. Benim için ha Ramazan ha düz zaman yani. Hiç farkı yok. Ya bu nasıl bir şey düşünüyor?
Ha Ramazan, ha düz zaman.
Ha bir Ramazan olmadığı bir zaman yani. Normal zaman.
65 yıldır çözemediğiniz bir şey var. Benim anladığım kadarıyla.
Tamam mı?
Evet buyur.
Anneniz ve babanız nasıl evlenmişler?
Atın bunu. Onu da ne alacaksın? Bizden alamazsın.
Şimdi babanız diyor ki bizim zamanımızda görme yoktu diyor.
Tamam.
Ha yok. O yok.
Ama Valide Hanım da diyor ki, Meryem anne de diyor ki teyzelerim vardı, ben ara ara giderdim Ahmet'i görürdüm diyor.
Evet. Ha öyle tamam, o doğrudur. Ama hepsi öyle resmen görme yok yani.
Gayri resmi.
Gayri resmi görme yani. Bir yolda görecek veyahut da efendim gidecek bir yere görecek. Onu öyle görecek.
8'den önce ablanı değişecek sonra karıştırma.
Yok. Sonra bir şey daha var.
68 doğru.
Ne de diyeyim size.
Doğru olamaz ya.
Eskiden bu araba yolları yoktu.
Bak Mustafa'nın doğduğu akşam benim düğünüm vardı.
Patika yol vardı. Çok dar. Yolun dar yerleri var. Bazen
Çok özür dilerim. Nedir efendim?
Yok, bir dava yok.
Yok bununla biz davamız yok.
Çözemediğimiz mesele nedir?
Çözemediğimiz nasıl?
68 mi 78 mi?
Orayı inceliyoruz. 78, bu da değil 90 yaşındayım. Bu nasıl 90 yaşındayım? Ben bunu hala böyle bilirim. Ben 70 yaşındayım. Bu 90 yaşında. Bu benden 20 yaş büyük.
Kaç yaş büyük olacak siz?
Bu 90'ı da geçmişti ya.
Doğru değil.
90'ı da geçmişti bu.
Anne. Ahmet amcanın 90'ı da geçtiği konusunda ciddi rivayetler var.
Evet, doğrudur.
İddialar var. Geçmiş midir?
3 sene evvelisi 90 yaşında değil, yani halen 90 yaşında.
Bana da az önce zaten ben 89 yaşındayım diyor.
90 yaşında geçti.
3 sene önce.
Tabii.
O zaman 90'dan da yukarı.
Yukarıda değil mi abi?
Siz nesi oluyorsunuz Ahmet amcanın?
Gelini. Gelini.
Peki Ramazan nasıl geçiyor?
Çok güzel geçiyor.
Bir bereket var mı?
Var.
Ve sofralarda, gönüllerde, adamda böyle bir. Ve Ramazan'da muhabbet farklı mı oluyor? Adam bir kibarlaşıyor mu? Bir sakin.
Masala güzelleşiyor.
Evet, mevzuya kaldığımız yerde artık kadro kaç kişi kaldıysa devam edeceğiz inşallah.
Şimdi 93 olduğun konusunda ciddi iddialar var Ahmet amca.
Yok, yok kabul etmem. Kabul etmem. Katiyen. Tarihim var benim. Yazılık tarihim var.
Bu doğduğunu iyi biliyor ama. Doğduğu zaman hatırlıyor. Doğduğu zaman kendini hatırlıyor.
Ben doğdum, babam öldü, 5 yaşındaydım ben. Oradan tarih var orada. Babam öldü, 5 yaşındaydım ben.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet.
Bu 90 aysa ben endim
Ama bazen tarihleri
Yok yok
60 o zaman.
eksik yazarlar, yüksek yazarlar.
öyle yok. Öyle benim şey. Her iki Musab'ın şeyine yazmışlar onu.
O 90 aysa ben 60'a indim yalnız, onu kabul et.
Bir dakika
Efendim?
O 90 yaşındaysa ben 60'a indim.
Hikmet, Hikmet, Hikmet.
Heh.
Ya benim kaynı, buydu büyük oğlu, bu biliyor. 100 yaş, 101 yaşına diyor buraya. Şimdi kulağıma söyledi.
O kadar da yoktur ama biraz Hacı İlyas daha iyi.
Büyük oğlu biliyor ya.
Hepimizden büyük Hacı İlyas bu daha iyisini bilir.
101 mi?
Yok olur mu 101? Tam 70 yaşında, 90 yaşında oluyor şu anda.
Demi 100 yaşına dedi, başlayayım seni.
Ahmet amca kaç yaşında?
90.
Demi 100 dedi bana.
95.
100 dedi bana dedi.
100.
96 yaşındadı ben bildiğim.
Bak 96 dost doğrusu. En doğrusunu bil.
Köydeki nüfus sayımının ya da köydeki yaş ortalamasının mihenk noktası, temel taşı Ahmet amca. Ahmet amcanın yaşını çözdüğümüz zaman köyde Allah'ın izniyle bütün sorunları çözmüş olacağız.
95. Çözecek.
Fakat çıldırtası bir soru. Ahmet amca kaç yaşında? En son 96 nereden çıktı?
Bak, şimdi bak ben o evlendiği zaman ben 20 yaşında ancak vardım.
Bak bak.
O evlendi, 20 yaşında ancak vardı o. Ben o zaman ufak çocuğudum. Ben 76 yaşındayım, hesap edin.
Hesaplara göre 100'ü geçmiş ya.
95 lira diyor ya, 95 lira, 95 96'ya dost doğrusunu. Bu hep bizde ondan sonra en büyük budur buraya. En iyisini bu bilir. Hacı İlyas bilir.
Sizin hanım sağ mı Hacı İlyas?
İlyas.
Sağdır.
Maşallah hanımlar da yaşıyorlar.
Ya, güzel.
İyi bir şey değil mi?
Evet, burası temiz havalı yer.
Buradaki hanımlar çok yaşar.
Yaş.
Öldüğü zaman beyler evlenir diye ölmüyorlar.
İnadına mı yaşıyor?
İnat, inat.
Kıskançlık var, kıskançlık.
<laughs> İnadına değil, inadına değil. Temiz hava var.
İnat, inat.
Efendim taş.
Peki iddia var, iddialar var. Hanımlar yaşıyorlar tabii, Allah Rabbim bilir. Biz lafın
Tabii,
Tabii Allah
gelişi
tabii.
bilir.
konuşuyoruz. Allah korusun kendimize iyi bakalım, hasta olur ölürsek adamlar evlenirler diye düşünüyormuş hanımlar. Bunu yapar mısınız siz? Yani hanımınız vefat etseydi evlenir miydiniz?
Hayır, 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 hayır.
Şimdi bu çok dürüst konuşuyor. Ben doğrusunu söyleyeyim. Bu dürüst öyle şeyler. Hanım çok hasta olduğu zaman, hanım ölme ben evlenirim dediği zaman yataktan kalkar. Bizim hanımlar.
Aynısını ben de kabul ediyorum.
Buyurun.
Ben de onun lafını kabul ediyorum. Tabii.
Tabii ya, bizdeki hanımlar.
Karı hastalanma durdu, ben evleneceğim diyorum.
Abi arabaya da.
Ben İstersen git, nereye gidersen git.
Bizi sorun ha.
Babaannene git istersen. Git. Ben evleneceğim dedim mi kalkar kalkıyor.
Hanım arabada ha.
Evet.
Kalkın, hemen kalkın, bak baba, hemen.
Hanım hastalıklarının çözümünü Rize'de bulduk.
Daha tamam.
Hanım rahatsız mı? Söylenecek şey basit. Paşa gönlüm bilir, sakin ölme evleneceğim dediğin zaman Cenab-ı Rabbin herhalde hikmetinden hanımlar beyim diye.
Sakın ölme.
Sizin yapmışlığınız var mı Hacı İlyas amca?
Nasıl yani?
Hanım hastayken bak ölürsen evlenirim deyip hanımın
Ya bu
Yok,
iyileşmişliği var mı?
uysaldır, bu öyle demez.
yok, yok öyle bir şey.
Bu uysaldır, bu öyle demez.
Katiyen.
Hacı İlyas Öyle demez, uysaldır. Ama Rasım'la bağ sor, biz uysal, o hususta hiç uysal değil.
Ya Allah korusun, Allah gecinden versin. Hanım vefat etseydi siz bir daha evlenmezdiniz.
Yok.
Yok, katiyen.
Bundan bitti iş.
Canım 30 yaşındasınız, hanımınız vefat etmiş, gene mi evlenmeyeceksiniz?
Onu o zaman bir şey düşünülür yani.
Bu yaştan sonra diyorsun yani.
Bu yaştan sonra.
Ha anladım, anladım.
Tamam.
Yoksa hani daha yaş biraz daha genç olaydı.
Tabii, tabii.
Biz de bundan bayağı ufak.
Tabii.
Arkanızdakine sorun.
Arkana sordu. Hanım ölmüş de.
Ölmüş mü?
He.
Allah.
Gitti o da sen dertsize sorarsın.
Hanım
Ha ona sor işte bak.
Ölmüş.
Allah rahmet eylesin. Ne zaman vefat etti hanım?
13 sene oldu.
13 sene. Evlenmeyi düşünmediniz mi bir daha?
Düşündük de olmadı.
Ulan Mehmet Ali bir yere bir eksik var.
Niye olmadı?
İlgilenen yok işle yani.
Hangi işle ilgilenecekler?
Bu yalçılık işim var.
Yani bunu evlendirmek için ilgilenen yok yani.
Ha size... Ha anladım.
Onu canım olur.
Anladım, anladım. Elçilik elçilik deyince hani...
Tamam.
He çöp çatanınız yok yani.
Çok satanı yok. Babası evlendirmiyor onu. Biraderi
Hiç
Evlenmiyor.
evlendirmiyor onu.
bakmıyor ya.
Ben daha iyisiyim, ben evlendirmiyorum ama kaldı karı ben işte.
Soralım bir babaya bir soralım. Ahmet amca.
Buyur.
Senin büyük oğlan var ya.
Var. Evet.
Evlenmek istiyor.
Evlenmek istiyor.
Hı.
Evlensin serbest.
Babam ev vermiyor beni diyor.
Ben ne karışırım onun evlenmesine?
Ne bileyim ben öyle diyor.
Ha verecek.
Cemal abi.
Cevdet.
Cevdet abi gelebilir misin bir? Hayat her zaman devam ediyor. Evlat evlatlığından, baba babalığından bir şey kaybetmiyor. Rivayet muhtelif Ahmet amcanın yaşıyla ilgili 89 ila 100 arası gidip geliyor yaşı. Ahali de bir araya toplanmış bir konsensüs oluşturmuş bir net karar vermiş değil. Cevdet abi 65 yaşında, yaşı 18'de olsa 65'de olsa evladın babaya ricası değişmiyor. Baba beni eversene. Babanın da evlada cevabı pek değişmiyor anladığım kadarıyla. Bana ne, git kendin evlen.
Tamam.
Siz bir de kendi ağzınızda söyleyin baba beni eversene diye.
Yok söyleyeyim. O benim vicdanıma sıkmaz.
Babası da utanır.
Ona bu müsaade utanır ondan.
O yok. O olur işte.
Az önce bana dediniz Cevdet abi, dediniz ki babam beni evermiyor dediniz.
Tamam o bitti. O kadardı. Da geç.
Ben söyleyebilir miyim size?
Onun uzağına dedi.
Söyledim gerçi de.
Onun uzağınaydı.
Diyor ki Cevdet abi babam beni evermiyor diyor.
Bir şey orada, bir şey orada da 33.
Ben karışmam o işe.
Canım yok mu etrafta bir münasip?
Yok.
Kurdum ama kurma da yenmiyor biz.
Bizim bu memlekete öyle münasip kadın ekmeğin peşine koşup da gelip bunu almaz.
Hemen şey, zembele gevşemiş bunu.
Genci de almaz onu kaldı öyle. Daha ne diyeyim bunu?
Bak şuna.
Sadece dost acı söylemez, baba da acı söyler.
Şimdi bak.
Çaktırmadan dedi ki Cevdet abi.
Ben baltaya vurdum taşa karşı. Ben öyle dedi ya.
Baba diyor ki bu saatten sonra diyor o iş zor diyor. Onun diyor bu yaşı yaşına huyu huyuna uygun birini bulamayız diyor. Genç de gelirse diyor parası için gelir diyor. Ondan öyle olmaz diyor. Ben öyle diyor yani.
Akıllı düşünene kadar deli deliyi geçti.
Diyor diyor da. Ha bak ne dedi, akıllı düşünene kadar dendereyi geçmiş.
Deli deliyi geçer.
O lafı biliyorsunuz siz.
Öyle olmaz.
İşte evlat yine bunları büyümez ki bunlar. Büyümez.
Büyümez, büyümez.
Evlat kaç yaşında olursa olsun büyümez. Hala aklı bir karış havada tutturmuş ben evleneceğim. Olmaz.
<laughs> Olmaz, olmaz.
Olmaz.
Ya iki tane karı bir getirdim.
Olmaz.
Getirdik geri çevirdiler.
Ama işte büyümüyor bu çocuklar.
İki tane birden getirdim.
Git oraya şeyden Gürcistan'a getirdik ya.
Peki eski Ramazanlar nasıldı?
Ne
Ahmet amca.
Geçmiş Ramazanlar mı?
Keçili koysan araba alırım oraya.
Ben Ramazanlardan şikayetçi değilim.
Rasim'i de alır arabayı, Rasim'i de alır arabayı.
Hepsi benim için iyi.
Şimdi daha mı bolluk var, daha mı rahat?
Çok bolluk var. Ben en evvela Ramazan tuttuğum zaman 14 yaşındaydım ki iki türlü yemekten fazla yemek olmazdı soframızda. Şimdi 8-10 türlü oluyor.
Bağlayamadık mı mevzuya? Hacı İlyas abi. 96.
Ben 96 diyorum.
Aşağı yukarı 96. Ben öyle kabul ediyorum onu.
101.
101. Ahmet amcanın yaşıyla ilgili rivayet muhtelif. Biz de bir başka yere iftara... Aşağı mı? Ya aşağı iftara davetliyiz. Bizi de atar mısınız?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni televizyona çok yakışıklı görüyoruz ya.
Ne, şimdi tipsiz mi görünüyor?
Gene aynısın, gene aynısın.
Vallahi. Allah razı olsun. Dur o koca burnunu seveyim.
Sev sev.
Hoş bulduk. Aşağı atar mısınız beni?
Lazların bir burnu var.
Kalın sağlıcakla cümleten. Anacığım kolay gelsin. Nasılsın?
Allah'ım hamdolsun böyle gezeyim gene kolumuza da.
Şunu bana ver.
Ne?
Gözünü seveyim.
Dur dur.
Gözünü seveyim.
Dur dur vereceğim sağ ol. Dur dur dur.
Tamam.
At bütün dalinayım, at beni salinayım. Biraz daha gel beri, sana bir sarılayım. Kemencemin üstüne yayı vururum yayı. Kız sana vurulalı kaybettim dünyayı.
Karadeniz'de Allah Allah yani biz genç adamız bu kadar ağır yük.
Kemencemin telini kesip bekleyeyim mi? Bekledim 7 sene daha bekleyeyim mi?
Al bastonunu anne.
Dur dur dur.
Tamam tamam. Al bastonunu gel yanıma gel. Nereye gidiyorsun?
Ben avri evim avrasıdır.
Evin orası.
He.
Bunları nereden aldın?
Ta o deren yanında.
İsmin nedir annem?
Hava balcı.
Havva anne.
He.
Yaş kaç ayıp olmazsa?
Yaşım bitmiş oğul.
Bitmemiştir anneciğim, onu Allah bilir. Allah uzun ömür versin, sağlık sıhhat versin.
Amin amin.
Kaç aşağı yukarı? 60 var mı?
Var var.
Anneciğim bu ağır. Ta derenin oradan alıp gelmişsin. Bunu getirecek kimse yok mu?
Yok yok oğlum, evlatlarım hep gurbete. Kim İstanbul'a, kim Ankara'ya. Bir ben yalnız böyle.
Ama şimdi onlar böyle görünce şey diyecek, kızacaklar sana. Anneciğim niye bu kadar ağır yük taşıyorsun diyecekler.
Ola kızmazlar ki alışmışlar.
Anneciğim sen alıştın ama bu evlat kıyamaz ki annesine. Kızar bence yani. Anneciğim bu yaşta ne işin var bu kadar? Ne yapacaksın anneciğim bunları?
Ha, fasulye yakacağım.
Fasulye sırığı.
Ha ha.
Gittim bunları kendi el cihazında bu yaşta dere kenarından
Ha, ettim canım.
kestim bunları.
Ha, çözdüm bunları.
Bu yağmurun altında.
Ha.
Anne pes vallahi yani.
<laughs> Hay bu yağmurun altına kestim yolu.
Her gün yapar mısın böyle ağır işler?
Her gün yapar, her gün, her gün Allah'ın diblerini temizlemekte.
Ne olacak anne, bu mısır çıkacak da ne olacak?
Bu mısır. Bu mısır otunu yiyecek hayvanlar var.
Tamam, hayvan var mı? Kaç tane?
Benim yok da komşunun var. Ben dizimi avuttum. Daha yapam.
Canım komşu yani, komşunun hayvanı yemek yiyecek diye bu eziyet çekilir mi be annem?
He? Önerecek fakir alamaz.
Sen komşuya yardım için mi bunları?
Yok yok, bu kendim ettim bana. Ben şey o yana da şeyin içine dök.
Annem be.
Çayın içerisine tıkmışım lan.
Anneciğim git sen gelinin bir tanesinin yanına.
Ha.
Seni el üstünde tutsa baksa.
Yok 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 yok. Gitmem.
Niye?
Ben o kalp hastası. Mideme yara var, unse var. Ben böyle gittim duramadım da. Hiç yataktan kalkamadım. De hemen hastane hastane bıktırdım çocukların fakir.
Yani sen büyük şehire gidince yataktan kalkamaz hale mi geliyorsun?
Ha ha.
Burada ama sırtında yarım ton yük var.
Bunu küçük yaşta ama 7 yaşından beri bu arkamadı. Temiz, ben temiz hava aldım. Ama eve sıkıntı geldi mi bana? Ama yürüyeyim, geleyim buraya doğrulayım, Rize'ye doğru açayım ağzım havalayayım deyin. Kapı sıkışıyor.
Evde sıkılınca dışarı atıyorsun kendini.
Ha atayım canım düşer.
Hadi bırakalım şunları anne.
Ha öyle öyle git onun peşinde.
Bastonunu unutma. Annem ayağın tutmuyor, kalbin sıkışmış, şunu taşıyorsun. Benim belim ağrısa ne olacak, ağrımasa ne olacak?
Tamam.
Anneciğim, fasulye sırığını yapacak, komşuların hayvanlarına, ne o mallara yemek çıkaracak. Vallahi ne diyeyim ben anne, meşgale bulmuşsun kendine. Var mı yapacak başka iş?
Ha.
Yapacak başka iş var mı?
Anda odunlar taşıdım işte. <laughs>
Hayır, başka benim yapabileceğim bir iş var mı?
Yok. Sen yolcu yoluna göre.
Yolcu yoluna gerek.
He.
Peki.
He.
Selametle kal.
Sana.
Allah'a emanet ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.